Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Artık üzerimize şallarımızı giydik, tişörtlerimizi, hırkalarımızı çekiyoruz. Gerçekten havalar çok soğuk ve ben sürekli üşümeye başladım artık. Umarım hasta olmayız. Sabah bir kalkıyoruz, soğuk esiyor, rüzgar, yağmur, güneş var ama hiçbir şekilde etkilemiyor sanki. Öyle geliyor bana. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeceğim size. Bazı videolara yorum geliyor. İşte uzun yap ya da kısa yap ya da işte tarot bak, kahve bak. Yani olabildiğince ben hem tarot hem kahve hem gün gün hem aylık okumalar gerçekleştiriyorum. Yani çok fazla video üretmeye çalışıyorum. Ve arkadaşlar bir günde 3 tane video üretiyorum aslında. Yani elimden geleni yaptığımı düşünüyorum. Ama sanırım beni daha çok görmek istediğiniz için böyle videoları da uzun tut, işte daha çok yap, kahve yap falan dediğinizi görüyorum. Yani ben elimden geleni yapmaya çalışacağım. Tarot bakacağız bugün ikizler ve yükselen ikizler için. Bir başlayalım. Evet hayır destesiyle başlayacağım. Evet hayır destesini bilenler bilir. Sorduğunuz sorunun cevabı evet hayır olması gerekiyor. Yani bana ne düşünüyor diye soramazsınız. Beni düşünüyor mu diye sorabilirsiniz. Beni seviyor mu diye düşünebilirsiniz. Tamam mı? Şimdi beklemen gerektiğini söyledi. Evet hayır destemde bekle kartı geldiğine göre sana çok, çok şey anlatıyor. Neden? Şimdi ben evet hayır destesinden bile bir şeyler, bir anlam çıkartıyorum. Çünkü arkadaşlar bekle dedi hadi bay bay gibi bir şey olamaz. Yani bu dönemde bu videoyu paylaştıktan sonra İkizler ve yükselen ikizler için evet hayır destemde bekle kartının gelmesi ne demek diye anlatacağım. İkinciyi de çekiyorum. İkinciyi de birleştirip anlatalım. Dikkatli yaklaş. Bak şimdi. İkisi aslında çok anlamlı. Yani hem bekle hem dikkatli yaklaş. İster aynı soruyu sormuş ol. İstersen farklı şeyler söylemiş ol. İkisi de aslında mantıklı ve anlamlı. Yani bu kartların birbiriyle uyumlu olması beni çok etkiliyor ve çok mutlu ediyor aslında. Çünkü demek ki bu dönemde çözmen gereken ya da üzerine düşünmen gereken bir şeyler bu şekildeymiş. Şimdi ben baktığımda ne görüyorum? Burada şöyle bir durum söz konusu. Senin hani her şeyi geçtim, beklediğin, anladığın şu olmalı. Bekliyorum ve bu iş yerine, bu aşka, bu duruma karşı biraz yani dikkatli yaklaşıyorum dediğini görüyorum. Özellikle aslında bekle kartı ikizler ve yükselen ikizler için şöyle söyleyeyim.
Zamanlamanın senin için uygun olmadığını, işte acele etmemen gerektiğini, taktiksel belki ilerlemen gerektiğini söylüyor. Bu kart aslında bekle demek ne demek? Şimdi harekete geçme. Ya dışsal bir gecikme olabilir, ya kendi içinde bir gecikme olabilir. Ya da bir hazırlık <clears throat> eksik olabilir. Zihnin hızlı, seçeneklerin çok, sen zaten ikizler olarak çok kararsızsın. Bekle diyor, yani seçmeden önce tüm bilgiyi topla, iki taraftan birini seçmeden önce düşün. Dışarıya gösterdiğin karar mekanizması, iletişim ya da planlarla ilgili durumlar askıda kalabilir. Özellikle bak kamu, ilişki, iş görünümlerin henüz net değil, bunları söylemek istiyorum. Bazı şeyleri aceleye getirmemen gerektiğini de tekrardan söylemek isterim. Şimdi ikiz alev gerçekleriyle devam edeceğim. Evet, ikiz alev gerçekleri destemden bir kart seçiyorum. 3 tane seçtim. Evet, evren ruhlarımızın bir arada olması için savaşıyor. Fark ettiğin işaretler tesadüf değil. 4 tane gelmiş bu arada arkadaşlar. <clears throat> Şimdi ikiz alev gerçekleri destemden sana ilk kartımı bu şekilde anlamlandırıyorum. Biraz önceki kartlar da aslında çok şey söyledi. Seçtiğimiz kartlar sana bir tablo oluşturdu mu kafanda? Yani bunu mesela ben bütün destelerden sana bir açıklama yapmaya çalışıyorum. Kendi kafanda, kendi hayatınla ilgili çok net bir tablo çizmen gerekir. Çünkü ilk kartımız bekleydi. Bu kart bize zamanlama mesajı getirmişti. Evren aslında senin yanında dedi ama acele etme dedi. Şu anda yaşadığın gecikmeler, belirsizlikler ya da küçük duraksamalar seni yolundan saptırmak için değil, doğru şekilde ilerlemen için var dedi. Ardından ikinci kart geldi. Evet, evren ruhlarımızın bir arada olması için savaşıyor dedi. Bu da çok güçlü bir onay aslında. İçten içe hissettiğin o bağ, o çekim aslında sadece kalbinde değil, evrenin düzeninde de karşılık buluyor dedi. Birlikte olman için görünmez bir destek alanı oluşturmuş ve senin tek yapman gereken sabırlı olmak ve güvenmeyi seçmek dedi. Fark ettiğin işaretler tesadüf değil derken belki aynı sayıları tekrar tekrar görüyorsun. Belki onunla ilgili küçük tesadüfler sana sık sık denk geliyor. İşte tüm bunlar sana yol gösteren işaretler. Tesadüf değil bunlar arkadaşlar. Senin ruhunun dikkatini çekmek, sabırla ilerlerken umudunu da diri tutmak için geliyor.
Birleştirdiğimiz anlamlara baktığımızda evet şu an biraz bekleme dönemindesin ama bu bekleyiş kesinlikle boşuna değil. Evren perde arkasında ikinizin yollarını <clears throat> daha sağlam örüyor. Sen gördüğün işaretlere güven. Onları birer mesaj gibi kabul et. İkizler, zihnin çok hızlı çalışıyor ama kalbinin duyduğunu göz ardı etme. Acele etmeden sabırla, güvenle ilerlediğinde ruhların kavuşması daha güçlü ve kalıcı olacak. Şimdi arkadaşlar diğer kartım, birinin tamamen gitmesine izin vermezsen sana geri dönmez. Senin olanı zaten kaybedemezsin dedi. Bunu da bir anlamlandıralım. Şimdi zaten burada çok şey söylüyor da yine bir derin analiz yapalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar diğer kartın da, yani bu kartın da çok önemli bir uyarı getirdiğini söylemek isterim. Bu görünürde biraz zor bir cümle. Çünkü ondan ayrıl diyor resmen sana, farkındayım. Yani eğer bir kişiye karşı tutunduğun, bırakmaktan korktuğun bir enerji varsa bu senin de karşındaki kişinin de özgürce hareket etmesini engellediğini söylemek isterim. Evren iki ruhun kavuşması için perde arkasında çalışırken bizim de kendi içimizde kontrolü bırakmamız gerektiğini söyler. Yani bir şey gerçekten seninse ona tutunmak zorunda değilsin. Çünkü zaten senin hayat yolunda yeniden sana gelecektir, yeniden sana dönecektir diyor. Bak, bekle kartıyla başlayan mesaj zaten evren sana sabır öneriyor. En baştan beri farkındaysan. Bu kart zaten aynı zamanda bırakma enerjisini de hatırlatıyor sana. Çünkü beklerken tutunduğun o korkular, öfkeler ya da ısrarlar sürecin akışını yavaşlatacak. Ama izin verdiğinde hem sen hem de karşı taraf özgürleşmiş olacak. Gerçek olan, senin olan zaten sana geri gelecek. Şimdi bu mesajın ikizler ve yükselen ikizler için özel bir tonu da var. Senin doğanda çift yönlülük ve seçenek bolluğu, bereketi olduğu için bazen zihnin bırakırsam kaybederim korkusuyla hareket edebilir. Bu kart seni <clears throat> cesaretlendirir. Bırakmak kaybetmek değildir. Aksine gerçek olanı sağlamlaştırmaktır demek istiyorum. Birleştirirsek dört kartın aslında ortak mesajı şu anda evren perde arkasında senin için çalışıyor. Gördüğün işaretler gerçek ve asla tesadüfi değil. Sabırla beklemen gerekiyor ama aynı zamanda kontrollü bir şekilde serbest bırakmalısın. Ve son olarak senin olan zaten kaybolmuyor. Özgürlük verildiğinde daha güçlü bir şekilde geri dönüyor.
Şimdi arkadaşlar bu kombinasyonlar hem umut hem de içsel özgürlük dersi verir aslında sana. Yani ben bırakıyorum dediğin anda aslında enerjiyi serbest bırak ve ruh eşin gerçek bağını tamamen sağlam bir şekilde kurduğunu da görmüş olacağım. Bu iki kartımı da okuyorum ve artık toparlıyorum. Şimdi dedi ki canım, ruhlarımız gözlerimizden çok önce tanıştı. Ve diğer kartım hiçbir şey tesadüfen olmaz. Evrenin her zaman bizi bir araya getirme planı vardı dedi. Yani arkadaşlar size çok şey anlattı aslında. İkiz alev gerçekleri, evet hayır destem, inanılmaz şeyler söyledi. Ben çok büyük anlamlar çıkarabileceğinizi düşünüyorum. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Çünkü derin bir okuma gerçekleştirdik. Bakalım sizin için gerçek olan, doğru olan, sizin için hayırlı olan şeyler neler? Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizle büyüyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.